Erhan bakar mısın?
Erhan mı? Nasıl yani? Bana mı seslendin koçum? Bekle geliyorum. Beni neden çağırdın sen?
Seni her şey yolunda olduğu için çağırdım.
E her şey yolundaysa benden ne istiyorsun tam olarak?
Dükkandan derhal çıkmanı istiyorum.
Dükkandan çıkmamı istiyorsun he? Hayır, çıkmayacağım tabii ki. Burası benim dükkanım.
<laughs> Yanılıyorsun, artık benim.
Dükkanımdan derhal çıkmanı istiyorum.
Hayır, sen çıkacaksın.
Hayır ya, sen çık dükkandan.
Hayır, sen çıkacaksın.
Sen çık lan.
Hadi şimdi çık dükkandan.
Hayır. Hayır. Bu nasıl rüyaydı ya? Oğlum çık dışarı, ne çıkacaksın? Ha, kabus görmüş olmalıyım neyse. Ee, birazcık yemek yiyek sonra internet kafeye çak bari. Masa üçün süresi bitmiş, bu hala oynuyor, şunu kapatak lan.
Niye kapattın Erhan abi?
Oğlum sürem bitti, ondan kapattım.
elli kuruş alır mısın Erhan abi?
Varsa para satayım getir oğlum. Allah'ım ya, bedava iş yapmaya çalışıyorsunuz ya, olacak iş mi yani? Ali abim, dışarıdan yiyecek ve içecek getirmek yasak dükkana.
Dışarıdan değil abi. Evden getirdim.
Oğlum evde dışarısı oluyor yani. Bu dükkanın dışarısı olan her yer aslında dışarısı, anladın mı oğlum?
Evden getirdim abi.
Sen getir oğlum. Ya ben bunu nasıl anlatayım? Sen getir oğlum, ye yemeğini tamam mı? Ama klavye dökme. Hadi koçum. Alo. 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 Alo tavukçuluk kardeşler mi? Ee, ben bir tane Erhan Kafe'ye çift dürüm istiyorum.
otuz altı lira abi.
otuz altı mı on sekiz değil miydi oğlum?
Tanesi on sekiz abi.
Oğlum ben bir tane istiyorum zaten. Çift derken lavaşı çift olsun.
İki tane mi? Gönderiyorum abi.
Gönder kardeşim benim, gönder ya. Patron orada mı oğlum senin?
Erhan Kafe bura mı abi?
Evet kardeşim.
Buyur abim, karışıkların otuz altı lira.
Karışığı kim istedi oğlum? Tavuk dürüm istedim be.
Karışık yazıyor abi.
Kardeşim karıştırmış olabilir misiniz?
Bilmiyorum ki abi ya. Arayayım patronu.
Arama oğlum, ver ya. Of ama gerçekten yani bak. Yapmayın şunu oğlum. Kaç para?
otuz altı lira abi.
Ben o kadar kazanmıyorum ya. Ben o kadar kazanmıyorum. Ver abi, hadi çık dışarı. Tamam hadi çık oğlum. Ne oldu oğlum? Webcam'dan görüntü mü gelmiyor? Bekle oğlum bekle. Kim bilir ne yaptın gene. Evet. Oğlum. Webcam'ın önünde kağıt yapışmış. Tamam mı? O sebepten dolayı da webcam'dan görüntü gelmiyor. Beni çağırmak yerine webcam'ın önündeki kağıdı usulca çıkartabilirdin. Ama sen bunu yapmak yerine ne yaptın? Abi! Ağzın çıktığı kadar bağırdın oğlum. Ben artık bir şey demiyorum sana. Dükkandan kendin mi çıkacaksın, ben mi çıkartayım? Yoksa hala burada oturacak mısın? Sen bunun kararını ver oğlum, tamam mı? Beni bir daha çağırmayın. Beni bir daha çağırmayın oğlum.
İtemlerimi geri ver. Vermeyeceğim. İtemlerimi geri ver. Vermeyeceğim.
Ne oluyor ya?
İtemlerimi geri ver.
Lan ne oluyor?
Vermeyeceğim. O zaman al bunu.
Lan oğlum kulaklığı niye fırlattın adama? Ya. Ya oğlum dur.
Ya güzel kardeşim, aranızda bir münakaşa çıkmış. Ben bunu anlayabiliyorum. Buna saygı duyuyorum. Ama sen adama neden kulaklığımı fırlatıyorsun? Kulaklık bana ait. Bana ait kulaklığı neden adamı fırlatıyorsun oğlum? Bak kulaklığın önündeki mikrofon düşmüş oğlum. Mikrofon değil. Ne olacak şimdi? İnsanlar birbirine iletişim kuramayacaklar. Abi hadi oğlum. Hadi çıkın dükkandan. Hadi oğlum. Hay Allah'ım yarabbim.
Rabbim gitti güzelim kulaklık ya.
Oo Erhan'ım, neden canın sıkkın hayrola?
Adnan'ım hoş geldin. Ya çocuklar kendi aralarında küçük bir münakaşa yaşamışlar. Benim kulaklığı fırlatmışlar. E kulaklık kırıldı. Zarara uğradık. Yani olacak işte. Ben o kadar kazanmıyorum yani.
Çoluk çocuk be, takma kafana, düzelirler ileride.
Allah yardımcılar olsun. Seviyorum güzel çocukları bu oğlum.
Erhan'ım fön falan çektirmişsin, hayırdır?
Ne fena oğlum, normal nasıl tarıyorsak öyle yaptık bugün de.
Geçen de bir tane kadın müşteriyle konuşuyordun. Ne ayaksın oğlum sen?
Ne biçim konuşuyorsun oğlum sen benimle?
Evlilik ne zaman Erhan?
İstediğim zaman evlenirim oğlum. Sana ne özel hayatımdan ya? Konu nereden geri gel... Hadi çık dükkandan ya. Ya da otur oturacaksın. Adnan yapma şöyle şeyler, gözünü seveyim ya. Beni utandırma oğlum.
Selamünaleyküm kardeşim.
Ve aleyna aleyküm selam dayı, hoş geldin.
Hoş buldum kardeşim. Bana şu tenhadaki masaya şöyle.
Tenhadaki masaya ne yapacaksın dayı sen?
Kafam zaten kazan gibi. Çoluk çocuk şişirmesin şimdi Erhan.
Tamam dayı, masa yirmi dörde geç, ben sana hemen gönderiyorum açma isteğini. Hadi abi. Bu adam ekranı niye ters çevirdi ya? Ne yapıyor acaba? Dayı ne yapıyor?
Hiçbir şey koçum.
Bak işkillendim ben bu adamdan ya. Ne izliyor acaba? Dayı sen ne izliyorsun ya? Bak dükkanın betini bereketini kaçırmayın lütfen, rica ediyorum sizden. Sonra bak müşteri gelmiyor ya. Ay Allah'ım yarabbim. Niye nereden aldık biz bunu dükkana? Fevzi abim nerede para vermeden çıkıyorsun oğlum?
Bunu da hesaba yaz abi.
E ne hesapmış oğlum? yetmiş beş T L oldu borcu zaten. Verir misin lütfen ücretimi?
Tam yüz lira olsun ödeyeceğim abi.
Tam yüz lira olsa ödeyeceğim abi. Ne alakası var oğlum konuyla?
Tam yüz liram var abi.
Oğlum sen yüz lirayı verirsin, ben de para üstünü vereyim, olur biter yani. Niye şimdi böyle bir şey diyorsun ki? Verir misin kardeşim ben?
Bozuk paradan hoşlanmam abi.
Bozuk paradan hoşlanmam. Tamam kardeşim benim, yüz olunca hadi hadi çık.
Of ya, yine yeniliyorum Erhan abi, bakar mısın?
Yeniliyor musun? Neyde yeniliyorsun oğlum?
LoL'de abi.
Bekle oğlum. Ben niye çağırdın oğlum sen?
Oyunda yenildiğim için abi.
Hangi oyunda yeniliyordun oğlum?
LoL.
Ya şimdi kardeşim benim, ben şimdi LoL'de senin oyuna müdahale edeceğim. Ben kazanacağım. Doğru mu anladım? Şimdi bak kardeşim. Bunun için beni çağırman çok mu doğru sence? Ya kalk oğlum. Tamam ben oynayacağım. Kalk abim hadi kalk. Tamam gel hadi kalk. Oğlum bu V A S D'yle oynanmıyor muydu ya?
Flash attın abi.
Ne flaşı oğlum? O ne demek?
Sıçra abi.
He. Tamam oğlum, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Dert etme, halledeceğiz. Halledeceğiz. Oğlum adamlar bizim kuleye vuruyorlar ya. Ne yapıyorlar ki acaba? Bir dakika ya. Kulemiz yıkıldı oğlum bizim.
Bozgun.
Bozgun mu? Yenilmişiz ya.
<laughs> Abi abi ya. Seni ucuna geldi abi.
Oğlum ağlama. Tamam lan tamam. Vallahi ağlama. Tamam, bir dahakine kazanacağız oğlum. Bir dahakine kazanacağız. E ne yapayım ben oyunu bilmem, bana oynattırıyorsun oğlum. Ya ne yapayım ben bunu, ben aç bana Counter oynayayım. Counter bir beş açayım, onda ben şov yaparım ama bunu bilmiyorum yani. Hadi abi sen otur kendin oyna oyununu ya. Ay Allah'ım yapmayın şunu. Gözünüzü seveyim.
Erhan abi bir beş oyun kurduk, gelecek mi?
C S mi?
C S bir beş abi, Iceworld.
Geliriz ama ben bayağı iyi oynarım, söyleyeyim oğlum.
Sıkıntı yok abi, ödetine.
Ödetine mi? Oğlum dükkan benim zaten. <laughs> Ulan Allah elinize. Tamam oğlum, ödetine olsun. Tamam geliyorum oğlum. Lan! Ersin! Ersin odanın şifresi ne oğlum? Giremiyorum.
Erhan abi masanın şifresi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Ee, devamı varmış mı söyleyeyim? dokuza kadar mı?
Bu kadar abi.
Nasıl şifre ya? Tamamdır koçum. Gir. Oğlum benim nickım Cesur Yürek bir iki üç Eren, tamam mı? Bir dakika başlıyoruz şimdi. Bir dakika. Hadi bakalım oğlum. Asot. Asot mu bu?
Iceworld abi.
Tamamdır koçum hadi.
C T geç abi, C T geç.
C T mi geçeyim? Tamam koçum benim, hadi. Başlıyorum. Ya oğlum Orkan ekrancılık yapıyorsun oğlum. Ekrancılık yapıyorsun şu anda sen.
Abi aramızda beş metre var, gözünü seveyim ya.
beş metreden bakıyorsun. Ana masa burası. Senin neler yaptığını görebiliyorum ben. Hile yapma oğlum. Hilebazlık yapma. Oyunumuzu oynayalım efendi gibi bak. Vallahi seni odadan atarım. Odadan atarım oğlum seni. Tamam mı? Allah'ım ya. Oğlum. Hay Allah'ım ya. Oğlum İsmail, rehinelere zarar verme. Onları kurtarmamız gerekiyor, anladın mı? Oyun gereği. Yapma şunu ya.
Bana dik dik bakıyorlardı Erhan abi.
Oğlum dik dik bakmıyorlar. O robot onlar. İnsan değil. Dümdüz bakıyorlar. Dümdüz bakıyorlar. Ya şimdi oyunu nasıl kazanacağız ya? Oh be oğlum. Oh be oğlum. Şunu ya. Ya bunu karşı takıma verin ya. İsmail hadi karşı takıma. Hadi oğlum. Hadi koçum hadi. Allah. Oğlum senin de valak mı var ya? Yeter ya.
Abi sıfıra yirmi beş oynuyorsun. Rica etsem oyundan çıkar mısın?
sıfır yirmi beş oynuyorum. Oğlum ben daha başlamadım yalnız. Çıkayım mı oyundan?
Ödet oynuyoruz abi, çıkar mısın?
Ben bu oyundan çıkarım. Bunda hiç sıkıntı yok. Ama senden de bir ricam olacak. Hadi abim. Hadi sen de dükkandan çık. Hadi oğlum. Çıkayım mı oyundan hala? İstiyor musun oyundan çıkmamı? He? Cevap versene oğlum. Allah'ım ya, oyundan çıkarım seni. Oğlum ben şimdi yirmi beş yirmi beş yapacağım. Ha, kaybettik ama olsun olsun. Denemek güzel bir şey. Denemek güzel.
sıfıra elli oynadın abi.
sıfıra elli oynamış olmam denemedim anlamına gelmez oğlum.
Pek de denememiş gibisin be abi.
Ya moralimi bozma be oğlum. Moralimi bozma. Sağ bileğim arızalı. Bugün sıkıntılı işte belli. Yarın gelin bak harbi şov yapacağım ya. Hadi hadi abim hadi germeyin ortalığı. Ödetine diyeyim ödeyeyim paraları oğlum. <laughs> Oğlum yine kasa kazandı. <laughs> Ben ne ödeyeceğim ki? Ben kazandım onu. Her türlü ben kazandım. <laughs> Ya süper. Oğlum Murat kapısı evden mi çıktın sen? Neden dükkanın kapısını açık bırakıyorsun oğlum? İçeride klimalar çalışıyor.
Bizim evde kapı var abi.
Sizin evde kapı var. Kapatıyor musun evden çıkartın oğlum?
Kapatmıyorum abi.
Bunu kapatır mısın peki oğlum?
Kapatmam abi.
<laughs> Allah'ım yarabbim oğlum sen sorumlu musun? Allah'ım yarabbim <laughs> sen çık abim dükkandan ya. Gir, girmeden çık oğlum.
Abi bilgisayardan U S B'ye attığım oyunlar açılmadı.
Benim bilgisayardan mı aldın sen onları?
Evet abi.
Allah'ım izinsiz iş yapıyor. Ver bakayım U S B. Bir açtık. Oyunlar bir kulübeydi oğlum. Sen sadece resimlerini almışsın. <laughs> Allah'ım ya.
Neden gülüyorsun ya abi, neden gülüyorsun?
Oğlum dosyanın tamamını almamışsın sen. Fotoğrafları buraya yapıştırmışsın. Sen bunları açmaya mı çalıştın bir de? Allah iyiliğini versin. Açmadım. <laughs> Ulan Berkay var ya abi yemin ederim çok komik ya. Hay Allah'ım ya.